Lütfen yapma. Çok ayıp, yapma. Kocaman adamsın be.
Laf yetiştirmeyin hanımefendi. Alkollü, alkollü, alkollü. Bırak, boş verin.
Ne yapmadan anladı ne de durdan. Şişli'de kimliği belirsiz bir kişi alışveriş merkezinin içinde faaliyet gösteren markette dehşet saçtı. Reyondaki şişeleri deviren şahıs raflardaki ürünleri yerlere saçarak marketi birbirine kattı. Olay anı ise cep telefonuyla saniye saniye kaydedildi. Olay Mecidiyeköy'de bir A V M içindeki markette yaşandı. Bir müşterinin cep telefonuyla kaydettiği olayda şahsın raflardaki ürünleri yere attığı, reyonlardaki şişelerle sağa sola saldırdığı görülüyor. Market çalışanları ve müşterilerse bir kenarda şahsın hareketlerini endişeli şekilde izliyor. Etrafa zarar veren kişinin polis tarafından gözaltına alındığı öğrenildi. Şahsın böyle bir olayı neden yaptığıysa bilinmiyor.
Ha, görmüyorsun.